Yani o space'e basıyorum ama o paleti düşürmüyor ya. Kafayı yiyorum ya.
Nereye götürüyor?
Abi senin bu jeneratörü yapmana izin vermeyecek ya. Yapmana izin vermeyecek. Çiçek'in oradayım. O jeneratörü kilitledi.
Bunda Jenny tekmeleyince şey geriletme var galiba.
Büyük ihtimal. Abi çok yakınında bu arada.
Ben geliyorum sana.
Gitti gitti, ben gidiyorum.
<chuckles> Çökerek gelmek o kadar komik.
<chuckles>
Ben geliyorum. Sakin ol.
Kanka geliyorum. Sakin.
Ee, gelirsen hemen iyileştiririz. Hemen şurada cam vardı aslında. Direkt dedi ya.
Geliyor.
Ya bak işte.
Bana mı geliyor bu? Aynen bana geliyor.
Sana geliyor. Ben o jeneratörü...
Dur şuradan kıvrakla kaçabilir miyim? Kaçtım.
<chuckles>
Biraz zaman kazandım. Güzel. Ya öyle kalırsın ortada.
<chuckles>
Yürüdüm, fark edemedi. Hayır vurma. Ananı, Spirit Fury var. Öfke var. İndirecek beni.
<chuckles>
Öfkeli manyak.
Eee,
Görüyorum onu orada. Bu evin orada.
Kafana yersin.
gördüm. Aslında sana ne yapsam düşersen Tamam.
Çok güzel gidiyorum da inşallah biraz daha giderim.
İyi oyaladın abi, iyi oyaladın.
Hayır, yapma bunu bana. Bu sefer in indiremedi yine. Ah be, palet inmedi.
<chuckles> Hakan abi şok geçiriyor. Abi ben böyle çökerek geliyorum abi. Eee, <laughs> Arka Sokaklar Parkı'nda.
Hemen çıkıyor ya. Allah Allah, orada gördüm.
Geldi de bu tarafta da nerede bilmiyorum. Bana gelmiyor gibi.
Aa şeyde senin o benim yaptığım jende, eski jende.
Seni al aldı mı?
Aldı aldı aldı. Yok aldım bana doğru.
Bana geliyor galiba. Aynen bende.
Tamamdır, jeni yapıyoruz. Ee, Meg ayrı bir jende bu arada. Çek neredeyse. Ben biraz safe oynayacağım ya, öleceğim yoksa.
Aynen.
Kapı hemen arkamızda.
Oo, bu sefer süper geldi.
Abi o büyük evin arkasındaki kapıyı açacağız. Bir saniye.
Meg nerede acaba?
Aa buradaymış. Sema buradaymış.
Hı hı.
Abi o tarafa doğru gelebilir misin? Hemen jeneratörün yakınındaki.
Abi sen neredesin? Ben hit de alabilirim aslında.
Kapı yanmıştı ya, kapının oraya doğru gidiyorum da düştüm.
Ananı satayım.
O Noed var.
<laughs>
Totem bulalım bence ya.
Evet evet bulalım bulalım. Aynen.
Totemler bu haritada nerede olur? O ba
Yakınından mı sevgili kapı? Oo.
şey aralarında çok oluyor bu. Baraka gibi yapmışlar ya duvarda.
Hemen bakıyorum.
Aha buldum.
Buldun mu?
Buldum buldum.
Hakan abiye doğru koşuyorum.
Traktörün orada bu.
Allah'ım yarabbim. Ay.
Ee, kırdıktan sonra git.
Diğer kapıda, diğer kapıda, diğer kapıda.
Kırmadı.
Kır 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 kır.
Hakan abi de misin? Kırıyorum şu an.
Evet evet. Kır.
Aa, ıskaladım yalnız ha.
Sorun yok, sorun yok abi.
Aha. Aldınız mı?
Alıyorum.
Alıyor alıyor. Tamam.
Hakan abi sana direkt e, şırınga basacağım. Gel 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 gel. Gel.
Tamam, sağ ol.
Gel.
Tamamdır.
Kapı bu taraftaydı değil mi?
Ben ee, kapı orada da vardı.
Neredesin?
Abi bayılmışım olsun.
Dur ben seni koruyayım.
Aynen.
Neredesiniz?
Güzel.
Ben sizi göremiyorum.
Ee, abi kapı diğer tarafta.
Aa bu kapalı mı?
Haberin olsun. Kapalı burada. Sema kapının oraya doğru koşuyoruz.
Koşun koşun koşun.
Hiç arkama bile bakmıyorum. Ne olur yardım edin.
Gördüm gördüm.
Aa! Hayır.
Hayır ya. Geç kaldık.
Ya bir de vur.
Aa, e, tamam tamam şeyi sabote etti.
Palet var burada.
Ters aldı anasını satayım. Hakan abi gel beni bir iyileştir istersen.
Ben...
Ya öldüm ki öldüm ki öldüm ki.
Aa hayır.
Hakan asamıyorum.
Ya nasıl astı ya?
<laughs> Ent ent ya, iyi oyaladın. Olsun. O oradan nasıl çıkıp geçti ben anlamadım ya. İki kişi var önünde. Ah. Teşekkür ederim Ent.
Düşürüyordu.
Abi sen çıkabildin mi?
Aha çıkıyorum. Ben de çökerek çıktım. <laughs>
<laughs> Artı bir vermiş en azından ya, sorun yok.
Kıvrakla kaçtım. Orada body block olmadı ya.
Aslında çok iyi attınız da o bir şekilde öne geçti ya. Güç mü kullandı görmedim ama. Kan bölgesi içindeyken yirmi saniyede karşılamış.